Arkadaşlar selamlar. Yeni bir Clash of Clans bölümüyle beraberiz ve bugün de yeniden yeni sezonda bedava altın bilet, bedava arka plan almanın zamanı. Gene Google Play bize çok güzel bir hediyede bulundu arkadaşlar. Onları anlatmaya çalışacağım. Zaten siz buna benzer videoları dün de izlediniz ama dün aynı şekilde sabah bizim de haberimiz vardı. Ama ve lakin biz gün içerisinde çalışan kişiler olarak ve akşamda davetliydik falan filan derken bugün aksamış oldu. En azından ben de hatayla karşılaşan arkadaşlar oluyormuş. Onların hatasını da çözerek bu şekilde bu videoyu güzel şekilde idare etmeyi düşünüyorum. En azından ulaşamayan arkadaşlar da hatasını çözerek güzel şekilde alacağını ümit ediyorum buradaki altın bileti arka planı. Buyurunuz hemen devam edelim. Bu arada dilerseniz videonun başındayken like atmayı unutmayın. Günlük olarak da Clash of Clans serisi sizlerle oluyor. Kanala abone olmanızı tavsiye edebilirim. Arkadaşlar şu an bilgisayardan girmiş bulunmaktayım. Onun haberini vermek istiyorum. Google Play Games'ten giriyorsunuz. Google Play Games ve Google Play Beta olarak Google'a yazdığınızda bunu bulacaksınız. Burada ödülü almadan önce şimdi dükkan kısmından detaylara değineceğim. Benimkini burada dolar olarak görüyor olabilirsiniz. Bildiğiniz gibi daha önce üç ay boyunca bedava altın bilet almamız için konum değiştirdiğimiz için burada dolarda kaldı. Ben değiştirmedim. Dolarda olanlar daha şanslı. Onu söylemek istiyorum. Çünkü bize burada ekranda görmüş olduğunuz arkadaşlar bildirimde on dolar indirim veriyor. Türkiye'deki olan hesaplar için de üç yüz lira. Zaten on dolarımız burada üç yüz yirmi lira gibi bir meblağa tekabül ediyor. Onun haberini verelim. Burada herhangi bir şekilde dolarda veya T L'de olmanız hiçbir şeyde sıkıntı yaratmıyor. Zaten Google Play Games bunu sadece Türkiye'ye yönelik değil hemen hemen herkese yönelik vermiş diyebiliriz. Şimdi ben de burada arkadaşlar altın bileti üç dolar olarak görüyorsunuz. Bunun nedeni ilk defa bu hesabı altın bilet alacağım için yedi dolardan üç dolara indirim sağlamış bulunmakta. Zaten altın bilet biliyorsunuz ki yurt dışında yedi dolardı. Buradaki indirimimizi aldık. Burada üç dolar. Ama burada tıkladığınızda arkadaşlar tekrar bir tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi sıfır T L olarak gözüküyorsunuz. Burada herhangi bir şekilde işlem yapmanıza gerek yok. Şu an hemen şu ekranı bir kapatayım. Ekranı kapattım. Ekrana verdiğim bir bildirim var. Bu bildirim telefonunuza, tabletinize düşmüş olması lazım. Düşmesi için de arkadaşlar yapmanız gereken, hatta şu an yapamazsınız ama daha önce Google hesaplarınızdan alışveriş yaptıysanız, yani bir alışveriş geçmişi varsa o hesaplara tanımladı Google bunu. Yani diğer yeni açılan hesaplara falan tanımlamıyor. Onun bilgisini verelim. Daha sonra abi benim hesabıma neden indirim gelmedi gibi sorular gelecektir. Onun da önüne geçmiş olalım. Eğer ki ekrana dediğim gibi bu şekilde bildiriminiz geldiyse buyurunuz devam edelim. Ben şimdi yapmam gereken, burada Patikli Penguen hesabımı bilenler biliyordur. Troll hesaplarımdan biriydi. Belediye binası on beşe geçirdim ve geliştirmeye devam ediyorum. Uzun süredir bu hesabı altın bileti alsam mı alsam mı diye düşünürken bugüne kısmetmiş. Bir tane altın bilet alacağım. üç doları burada harcayacağım. Daha sonra arka plana geliyorum arkadaşlar. Şurada gerçekten bir tane de arka plan uzun zamandır almak istiyordum. Ve gerçekten abi destansı kış arka planını burada istiyordum özellikle. Bunu almayı düşünüyorum. Hatta destansı değil lan, bir tane daha kış arka planı vardı. Ha, karlı gün, pardon.
Abi karlı havalardaki arka planlardan birini istiyordum. O da bugüne kısmetmiş. Altta gördüğünüz gibi yedi dolara da bunu alıyorum. üç dolar oraya gitti. yedi dolar buraya. Totalde on dolar arkadaşlar. Bir arka plan bir de altın bilet almış olacağım. Bence çok karlı bir iş olacak. Hemen dilerseniz başlayalım. Abi şuradan tıklıyorum. sıfır dolara görmüş olduğunuz gibi special for, yani tamamen sıfır nokta sıfır sıfır dolar olarak vergi indirimi falan filan diyor. Hepsini sildi. Zaten alt noktada gördüğünüz gibi teklif uygulandı. Google'dan on dolarlık indirim diyor. Bir şöyle bir detayı var bu aşamada. Tamamen arkadaşlar her cihazdan bir defa alışveriş yapabiliyorsunuz. Yani benim farklı Gmail hesaplarım var. Ona da gireyim alayım yapamıyorsunuz. Farklı bir cihazınız varsa ona girin alın veyahut bilgisayarlarınız yoksa bir internet kafeden de burada Google Play Games'e girerek hesabınızı tanımlayarak ödülleri alabilirsiniz. Hemen burada onayla diyelim ve şifre istiyor. Arkadaşlar şifreyi girdikten sonra görmüş olduğunuz gibi ödeme başarılı oldu olarak gözüküyor. Burada arkadaşlar şimdi değil veya tek dokunmayla katıl diyor. Bunlarla işiniz yok aslında. Direkt şimdi değil diyerek çıkabilirsiniz. Altın biletiniz hayırlı olsun. Oyun tekrar açılıp kapanacak. Bu aşamada bedava altın biletimizi almış olduk. Bundan sonraki süreçte ne yapacağız? Şimdi altın biletimiz geldi. Çok güzel. Bereket versin. Bunu aldık arkadaşlar. Artık gelelim arka plana. Çünkü yedi dolarlık daha bir indirimimiz bulunuyor. Hemen bu aşamaya geldim. Arka plan diyorum. Abi karlı gün neredesin? yedi dolara karlı günü de şöyle seçelim. Karlı günü de alalım. Ananı avradını ya. Arkadaşlar şu an büyük bir şaşkınlık içerisindeyim. Yaptığım hataya inanamazsınız. Altın bilet indirimi duruyordu. Altın bilet indiriminden faydalanarak, ekstra bedava indirimden faydalanarak üç dolar oraya harcadık. Oraya harcadığımız için yedi dolarlık indirimi kullanamıyoruz. Ya oğlum arkadaş böyle bir şey oldu, niye en başta söylemiyorsun? Bak ben arkadaşlar bu hataya düştüm, siz düşmeyin. Ananı avradını. Ulan on dolarlık indirimim vardı. Şimdi yedi dolara tıklıyorum, indirim vermiyor ya. Abo. Lan üç dolar oraya gitti, yedi dolar boşa gitti. Şimdi acayip derecede canım sıkıldı. Bak Allah seni kahretmesin ya. Ulan gerizekalı ya. Bak bilsem arka planı alırdım, altın bilet almazdım biliyor musun? yedi dolar en azından buna verirdim ya, arka planım olurdu. Tam altın bilet de önemli de abi, yani arka plan da olurdu yani ya. Ya eyvallah, bereket versin Google, güzel bir şey yapmışsın da ya kardeşim niye böyle bir şey yaptın? Başka bir şey almayı deneyeyim. dört dolar diyor, tıklayayım abi, indirim veriyor musun? Vermiyorsun. Abi başka bir şey verelim. Her şey ser... Oğlum on dokuz dolara verir mi ya? Ona vermeyen adam buna mı verir? Artı vergi diyor. Lan yürü git, Allah senin canını almaya ya. Vallahi var ya, boşu boşuna arkadaşlar yedi doları çöp etmiş olduk. Şimdi acayip üzüldüm, tamam mı? Ee, en azından bedava bir altın biletimiz oldu ama yani arka, arka planda olabilirdi ya. Acayip üzüldüm. Neyse sağlık olsun arkadaşlar. Bu ayda en azından Google'dan, Google Play Baba'dan bedava altın bilet almış olduk. Siz bu hatayı yapmayın. Pahalı olanı alın, ucuz olanı almayın arkadaşlar. Ben düştüm, siz düşmeyin diyormuşum. Diğer bölümlerde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bedava altın biletler hayırlı olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Bay bay.